Bilim ve İnovasyon Merkezi'ni gerçekten çok beğendim. Buradaki şeylerin uygulanabilir olması gerçekten bana çok fazla şey kattı, bilgimi genişletti. Bence her şehirde olması gereken bir merkez. Gerçekten çok beğendim ve birçok şehre yayılmasını isterim. Teşekkürler.
Merhabalar, Bartın'dan geldim. Lise öğrencisiyim. Burayı çok beğendim. Güzel yapmışlar. Ya geliştirenler için çok teşekkür ederim.
Burası gerçekten çok hoş ve çok eğlenceli bir yer. Aynı zamanda deneyerek öğrenmemiz de işin cıvası. Keşke her ilimizde de olsa çünkü buraya her gencin gelmesi lazım.
Bilim ve İnovasyon Merkezi'nin yapılmasında katkısı geçen herkese çok teşekkür ederim. Çok eğitici ve öğretici bir yer olduğunu düşünüyorum.
Something to hold on.
Karabük Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
You were so broken.